Merhaba. Yediğim şey göstereyim. Bu video şey videosu. Ne yiyorum videosu. Diyetteyim bu arada ama diyeti bozduğumda oluyor yani. Sadece aslında diyetteyim demeyeceğim demiştim kendime. Diyette değilim. Sadece sağlıklı beslenmeye çabalıyorum. Salatalık, domates, kaşar, e, vasanın üstüne de omlet, yumurta. İşe gittiğim için akşamları o öğünüm aksıyor. Diyelim ki yemek yemeye çok üşendim. Yiyecek hiçbir şey yok. Açarım ekmeği, yarım ekmeği. Domates, süzme peynir yerim yani. Böyle bunu yerim yani. E, kahvaltı hazırlamaya üşenmem ben. Çünkü çok severim. Ben kahvaltı yapmayı bayılıyorum. Çok seviyorum. E, vasalı omlet de ilk defa deneyeceğim. Vasayı zaten ilk defa deniyorum. Diyete girdiğimde market alışverişi yaptım. O zaman aldım. Yani biraz ot gibi, at ekmeği gibi, atların yiyeceği bir ekmek türü gibi. Yani yulaf gibi, anladınız mı? O kadar tatsız tuzsuz bir şey. Zayıflamak istiyorsan kanka ekmek yemeyeceksin. Bu kadar basit. Tamam da kardeşim ben bunu nasıl melemene batıracağım? Bunları yiyorum kahvaltıda. Bu kadardı. Görüşürüz. Ben Gilmore Girls izleyeceğim ya da Türk Malı. Ee, ben aslında Starbucks kurabiyesi yapmayı denemiştim ama Starbucks kurabiyesi dışında her şey oldu. Kesinlikle yapa yapa geliştireceğime inanıyorum ve bu yaz güzel kurabiye yapmayı öğrenmek istiyorum şu an. Çünkü bir şeyi ne kadar denersem o kadar güzel olacak. Şimdi göstereceğim, lütfen dalga geçmeyin. Çünkü çok kötü olmuş. Yani görünüşü bile kötü. Kek gibi olmuş kıvamı. Asla kurabiye gibi o dağılma şey falan yok. Ya çok pişirdim. Hamza ile araba oyununa daldım. Çok pişirdim. Bunun bir açıklaması yok. Ben direkt beceriksizleştim yani, göstereceğim. Şaka mı? <laughs> Bu ne abla? Böyle kurabiye mi olur ya? Biraz da şöyle yaptım. Üç tane de böyle yaptım. Bunlardan bir iki tane yerim. Bir de şunu yedim. E, bir diş sarımsak yedim. Bir de bundan üç tane falan yedim. Bir tane latte içtim. Bir dilim de pizza yemiş olabilirim. Yani bence bir dilim pizza diyeti bozmuyor. Bence ama. İşe gitmedim fark ettiyseniz. Ektim ve büyük ihtimalle kovuldum. Gitmeyerek yani. Çünkü perşembe doğum günüm ve perşembe de gidemem. Doğum günümde neden işe gideyim? Mantıksız. Ama kovuldum yani. Yapacak bir şey yok. Kurabiye yaptım en azından. Akşam maç var. Onu izlemeye gideceğim. Bu kurabiyeden yerim bir iki tane. Bir de çekirdek yiyeceğim. Bugün başka bir şey yemeyeceğim. Şunu şöyle bir batırıp deneyeceğim süte.
Kıyafetlerinizi giyin. Akşam Seval ablalarınıza yemeğe gidiyoruz.
Biraz kiraz yiyorum. Türk malı izliyoruz da.
Ay. Ay.
Döndür kamerayı.
Ay, misafirliğe gitmek beni her zaman çok heyecanlandırıyor anne. Bana? Ay anneciğim, akşam yemekte inşallah pizza söylerler. İnşallah. Kalın hamur.
Abdülkerim. Oyun sürüyor. Çabuk başladılar Laimer. Arnautovic. Laimer'den önce Kaan. Araya girdi Okay.
Lay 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 lay. O Türkiye. Bugünkü kahvaltım, e, galiba sadece kahvaltılarımı çekeceğim bu arada. E, yulaf şey kullandım süt olarak, protein sütü kullandım çilekli pişirirken. Fıstık ezmesi, granola, granoladan çıkan bir parça çikolata, e, muz, şeftali, karpuzlu cool lime. Bu beni zaten saat on iki buçuk abi, on iki buçukta uyandım. Bu beni bayağı beşe kadar tutar ya. Bir ara öğün yaparım sadece. Onda da fıs şey yiyebilirim. İşte fıstık fındık falan yerim. Bir tur tadım testi abla. Işığım berbat ya. Benim ışık almam lazım. Doğum günümde Hamza bana ışık alacak galiba. İhtiyacım ona var çünkü. Şeftalisinden de alalım. Şöyle hepsinin olduğu bir şey. Bir kaşıktan yiyeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar saat bir buçukmuş. Ben işi bırakınca götü göbeği saldım. sekizde uyanıyorum, sonra bir daha uyuyorum. on iki buçukta tekrar uyanıyorum. Bir de bu çok fazla geldi bana. dört kaşık yulaf kattım. Artık üç kaşık katarım. Bir de çikolatasız mikolatasız olunca kuru kuru gerçekten at yemi gibi oluyor. Mesela şu an doydum ya, bunu yememem mi gerekiyor? Bence öyle. Ama ziyan olur. Ice latte içiyorum. Karamel. Şu an kahvaltı yapacak halde değilim. Hal tavır olarak yani. Şu an iki tane kurabiyeyi süte batırıp kahvaltı niyetine yiyeceğim. Boğazımdan geçmiyor nedense. Yemeyeceğim galiba. <laughs> Doğum günümden bir sonraki sabah bugün. Ben böyle koyuyorum yatağımın yanına bilgisayarı. Alıyorum elime yiyeceğimi, içeceğimi. Yani öyle takılıyorum. Gilmore Girls açacağım şimdi. Ya hava neden yağmurlu ben onu anlayamadım. Bayağı bildiğin gök gürültülü bir hava var. Kahve falan yapacağım. Bir de iş aramam gerektiği aklıma geldi şu an. Üniversiteye gideceğim için para biriktirmem gerekiyor.
Biraz dinlenmelisin bence.
Mesele birilerine yalakalık etmekmiş, birilerinin bir tarafını öpmekmiş, neresi olduğunu söylemem.
Bugün günlerden pazar.
İş hayatı ahlaksızlık yapmakmış. Dumanlı arka odalarmış, puro çiğneyen kirli bıyıklarını vuran karanlık.
Perdeyi açmaya kalktım. Gerçekten bugün yatmayacağım ya. Bugün on saat yatakta yatma günü değil. Bugün kahve yapıp yağmuru izleme günü. Umarım öyle olur yani.
Bak bunu itiraf edeceğim şu an. Ben haşlanmış yumurta yapamıyorum. Yani bir türlü haşlanmıyor. on dakika bekletiyorum, on beş dakika bekliyorum. Bir açıyorum içi sıvı. Yani nerede hata yapıyorum? Parçalanmıyor, böyle güzel rahat bir şekilde içinden çıkmıyor. Ben haşlanmış yumurta yapma özürlüsüyüm. Ama diğer bütün tavada kırma olanların hepsini güzel yapabiliyorum çeşit çeşit. İşte omlettir, odur budur, melemenlidir falan. Ama haşlanmış yapamıyorum. Üzgünüm. Ama böyle bir insanım. Bakın bu sefer kanıtıyla çekiyorum. Yaptım, haşladım. Bakalım olmuş mu? Her denediğimde boşa gidiyor bir yumurta. Bakalım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuş lan.
Olmuş.
Kahvaltım böyle. Vasalı tost var. İçinde kaşar ve salam var. İki tane vasanın arasında e, çok az bir Hamza'nınkinden arakladığım haşlanmış yumurta. Ay pardon, haşlanmış yumurta. Bu normal <laughs> yumurta, acıkalı. E, iki tane domates, bir, iki tane biber. Bu aralar pek bir şey yesim yok.
Evet, on iki yıllık ablam beni ne kadar tanıyor? <laughs>
Evet. Hamza oynamak istedi bu oyunu.
İlk soruyla başlıyorum. En sevdiğim yemek.
Sucuklu yumurta.
Yanlış.
Değil.
Yanlış.
Nedir?
İskender.
İskender mi? Sen et sevmezsin ki Hamza.
İskender ne kadar bayıldım biliyorsun abla, hadi.
Hamza sen et sevmiyorsun ama.
İs ya nasıl sevmiyor? Et sevmiyorum ama İskender'i seviyorum.
İskender et ama Hamza, biliyorsun değil mi?
Ama İskender'i seviyorum.
Sen benim kafamı sokmaya çalışıyorsun şu an. Başka soruya geç.
Abi ya niye?
Hayır. Bildim Hamza.
En sevdiğim film türü.
En sevdiğim film türü.
Evet.
Ee, heyecanlı olanlar. Eks- aksiyon.
Bir düşün biraz daha.
Romantik komedi.
Evet. Doğru. En sevdiğim renk.
Siyah.
Doğru. <laughs> En sevdiğim renk siyah.
Tamam.
Benim en sevdiğim eğlence yeri.
Luna Park. Sinema.
Yani evet. Hepsini biliyor bu ama ben kafasını sokmak istiyorum. En sevdiğim e, araba markası.
İlk soru sor.
Hadi bakalım.
Ya yuh.
Hadi hadi.
Mercedes.
Aa, Lamborghini.
Ne? Of.
Ben sokmadı ki, ne yapıyor? Annem mi babam mı?
Annen.
Tamam.
<laughs>
En sevdiğim şey. Eşya yani.
Çakın mı?
Hayır. Telefon.
Bilgisayar. Hepsi aynı şey ya.
Sok abla.
En sevdiğim yemek.
Haşlanmış yumurta. Ya da ne bileyim. <laughs> Senin bir sürü ye- He?
Yemek mi o? O kahvaltının herhangi bir öğünü yani.
Sen ne soruyorsun?
Yem.
Akşam yemeği, öğle.
Akşam yemeği, hadi ipucu bu.
Hmm.
Fast food.
Fast food. Sen fast akşam yemeklerinde fast food mu yiyorsun?
Hayır, en sevdiğim diyorum hep.
Ha, patates.
Hayır.
Ne?
Pizza. Sok kafanı. Ben en çok pizzayı severim.
Ya sen akşamlar ne zaman pizza yedin ya?
Lan yemi her akşam pizza mı yiyeceğim? En sevdiğim yemek diyorum sana. Sok sok. Gözünü bile sokmadın, sok.
Tamam.
En sevdiğim renk.
Mor.
Evet, doğru bildi. Ee, en sevdiğim araba türü, şekli. Ben zaten markaları bilmiyorum. Marka sormuyorum. En sevdiğim arabanın şekli.
Spor araba.
Hayır. En sevdiğim aktivite.
Yatmak.
<laughs> Yatarken ne yapıyorum ama?
Bilgisayar, film izliyorsun.
Ee, hayır, film değil.
Telefona bakıyorsun.
Film değil, dizi Hamza.
Tam dizi izliyorsun, film izliyorsun.
En sevdiğim dizi.
Şimdi bir sürü dizi var senin izlediğin. Ben nasıl? Friends.
Şu an, hayır, son zamanlarda izlediğim.
Biliyorum da ismin, ismini bilmiyorum ben.
Gilmore Girls.
Ama ismini bilmiyorum.
Ee, en sevdiğim oyun.
Zula.
Mal mısın ya? Zula'yı kaç... Sok lan kafanı, sok lan.
Ne seviyor? Ne seviyor?
Sok lan. Okey oynamayı daha çok seviyorum. Sok.
Ben mobil oyunu zannettim ya.
Hayır. Ben mobil oyun oynamıyorum. Bunu da bilmen gerekiyordu. En sevdiğim çikolata. Çok basit.
Gold Brownie.
Evet. Hmm, en sevdiğim içecek.
Kola.
Sok lan.
Ne?
Sok lan. Sen ne biçim bir kardeşsin lan?
Ne? Ne?
Sok. Kahve.
Ya içecek diyorsun. Kahve içecek mi?
Yiyecek mi Hamza kahve?
E tamam.
Ya her yeri su yaptın, git bez getir. <laughs> Hamza, benim en sevdiğim spor nedir?
Voleybol.
Evet. Neyse, en sevdiğim hayvan. <coughs>
Kedi. Kedi, köpek.
Tartışılır. Tartışılır ama galiba kedi, evet. E, televizyonda izlemeyi en sevdiğim program.
Survivor.
Doğru. En sevdiğim ünlü.
Meriç Ada.
Evet, doğru. <laughs> Ya bilememen lazım bunları, mal mısın sen? En sevdiğim arkadaşım.
Şimdi bir sürü arkadaşım var. <laughs>
Arkadaşın yok cevabını vermen gerekiyordu. Yanlış bildi, kafanı sok.
Ya ne alaka öyle? Tamam, benim en sevdiğim tatil yeri.
Antalya.
Doğru. <laughs> En sevdiğim arkadaşım bir zahmet bil.
Cevat.
Evet. En sevdiğim spor.
Futbol.
Bir zahmet bil. En sevdiğim ünlü. Hadi.
Ama çok var. Enes Batur mu?
<laughs> O değil, o değil. Ama onu da seviyorum da. En sev en sevdikleri var.
Ama en sevdiğim var mı ki? Kim?
Tony Stark.
Of.
Iron Man.
Saçlarımı tut. Şu an bugün hiç yapmadığım bir şey daha yapıp kabak yiyorum. Bismillah. Kabak hakkındaki düşüncelerim şunlar. Şu domatesli olan şeyi beğendim. Kabaklı domatesli. Onu yoğurtla yerim.
Gong, sağlıklı gong tabii ki. Sağlıklı gong'un üstüne e, granola ve fıstık ezmesi çikolata yaptım. Yani yarı sağlıklı yarı sağlıksız. Bir de kahve içiyorum. Kahve krizim geldi. Öyle yani. Şu an bunları yiyorum. Sağlıklı yemek yapmakla uğraşamazdım. Ben de hazır çorba yaptım. Domates çorbası. Yani sağlıklı değil büyük ihtimalle ama çorba kilo aldırmaz diye düşündüm. Anladınız değil mi beni? Bu ayran abi yani. Su bir de kıtır ekmek. Ama şu an atamam kıtır ekmeği. Çünkü atarsam yumuşacık olur ve kötü olur. O yüzden biraz soğuduktan sonra atacağım.
Sağ ayağıyla bu kez
Tamam, iyi geceler.
Miray ilk defa annemle konuşabilir miyiz? Ben çünkü akşamları çok seviyorum.
Bence sabahlamalıyız bir kere. Arda.
Kanka çağırsana beni amına koyayım. Al beni.
Artık video at.
Ben bir işe girdim. İflahım şey oldu. Ayıptır söylemesi. Şu an moladayım. Ama galiba öbür dünyaya bir gidip geldim yani. Ee, öneridir. Sahildeki kafelerde çalışmayın abi. Çünkü çok yorucu, çok kalabalık. Bir de bugün pazar. Şu an geberiyorum yorgunluktan. İş buluyorum, sonrasında sorumsuz olduğum için işe ekiyorum. Bugün de işe ekip YouTube videosu editlemeye karar verdim. Doğum günümün üzerinden dört gün geçti. Doğum günü videomu atmam lazım. Doğum günü video diye bir şey yok aslında. Kendi kendime böyle bir video üreteceğim. on dokuzuncu yaşımda ne yaptım merak ettiğim için atacağım yani öylesine. Bir hafta kadar kafelerde çalıştım. Ve oralardan öğrendiğim taktiklerle bir kahve hazırladım. Yani bildiğim işte gördüğüm şeylerle ve tadı çok güzel olmuş. Ama şu buzun erimesine bir çare bulamadım hala. Yani buzu koyuyorum. Eriyor ve kahvenin tadı suyla karışıyor ve ben bu tattan nefret ediyorum. Bunu nasıl atlatacağız arkadaşlar? Sırf bu yüzden ben e, soğuk kahve içmiyorum yani. Şu an mecburum sıcak da. Mecbur kalmadıkça içmiyorum. Şu an muzlu bu. Muzlu, badem sütlü ve fıstık ezmeli bir kahve. Ne alaka? İşe ektim. Alacağım beş yüz lirayı almayıp YouTube kariyerim için bugün bir şeyler yapacağım. Sıfır, e, sen, yani sıfır geri dönüş ile. Hiçbir şey kazanmadan tabii ki yapacağım.
Çünkü ben bir YouTuber'ım. YouTuber'lık bunu gerektirir. YouTuber. Günler ne kadar hızlı geçiyor abi. Bugün on iki buçukta kalktım ve şu an saat beş. Ve hiçbir şey yapmadım. Sadece bir kahvaltı ettim. Yattım. Full Instagram, TikTok baktım ve artık Instagram'da TikTok'u da sildim. Yeter ya abi, hayatımı çalıyor resmen. Hep bunu deyip tekrar indiriyorum. Ama YouTube'u erteliyorum onlara baktığım için. O yüzden bugün YouTube yapmam gerektiği için sildim aslında. Ee, önce bir kaşımı alacağım. Bayağıdır eve girmiyorum çünkü yani. Kaş almaya vaktim olmuyor. En son psikoloğa diye çıktım. Dün akşam girdim eve. Dün gece girdim on ikide. Ve psikoloğa gideli iki gün falan oldu abi. Nasıl oluyor anlamadım. Bir gün şevallerde kaldım. İşe gittim. İşte maç izledim falan. Orada yokum yani. Orada o süre zarfı boyunca kaşımı almadım. Ve düşünün ne kadar orman oldu kaşım. Yani olmadı, tam abartıyorum ama gene de almam gerekiyor. Ben kötü hissediyorum yani, takıntı gibi bir şey benim için. Zaten benim için her şey takıntı gibi bir şey de. Öyle yani ya. Of, kaşımı alacağım. Bu arada ojelerim nasıl diye tazeleyeceğim. Biraz bozuldular. Şu uçları falan. Odam her zamanki gibi dağınık. Odamı toplayacağım. Sonra da YouTube videom akşam sizlerle olacak. Bu video bu arada nereye gidecek bilmiyorum şu an, öylesine. Tripod deniyorum. Tripod. Tripodum var artık da. Ama bu tam bir TikTok e, <laughs> tripodu. Ben evet ona biraz üzüldüm. Yani dışarı taşıyacağım bir tripod olduğunu düşünüyordum. Bunun ışığının yanması için bir yere fişe takmamız gerekiyor. Ve ben dışarıda fişi nereden bulacağım? Powerbank'le gezmeyi düşünüyorum. Öyle yani de nasıl taşıyacağım hala biraz merak konusu. Neyse. Buzlarım erimeden içmem gerekiyor. Çünkü buzu eriyince tadını sevmiyorum. O yüzden hadi bye. Bye.
Dün sabah kahvaltıda ekmek yedim. Beyaz değil, tahıl. Ama gene de bugün tekrar ekmek yemeyeceğim yani. Vasa da yemek istemiyorum. Yulaf yiyeceğim galiba bugün. Sonra banyoya gireceğim. Sonra Kadıköy pazarına gideceğim. Salı bugün. İş bakacağım yani, öyle bir gün bugün. Tripod güzel. Beğendim. Böyle oldu son hali. Şu an bunu yiyorum. İki yumurta, bir vasa, biraz melemen, domates, salatalık, beyaz peynir, süzme.
Aa.
Fethi ile her şey de başarılı.
Oo.
Yılbaşından sonra mı? Sonra, yılbaşından sonra. Evet. Bu sefer söz. Bilge Bey çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
İneceğimiz şeye bakın. Bir sürü geldi.